Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in görev süresi 2026 yılında sona erecek. İddialara göre Dursun Özbek 2026'daki başkanlık seçimlerinde yeniden aday olma kararı aldı. Dursun Özbek projeleri tamamlamak için tekrardan aday olacak. Galatasaray'da 2024 seçimlerinde rekor oy alarak başkan seçilen Dursun Özbek, yeniden aday olmaya hazırlanıyor. Oldukça başarılı bir başkanlık dönemi geçiren Dursun Özbek'in projeleri tamamlamak istediği iddia edildi. 3 yılda 3 şampiyonluk aldı. Galatasaray'da ikinci başkanlık döneminde 3 yılda 3 şampiyonluk alan Dursun Özbek büyük bir başarıya imza attı. Şampiyonlukların ardından bu sezon rekor bonservis ile Osimhen transferini de tamamlayan Dursun Özbek, kulüp içerisinde başlattığı projeleri de tamamlamak istiyor. Galatasaray'ın mali sorunlarını çözmeyi hedefliyor. Sports'te yer alan habere göre Dursun Özbek, Galatasaray'da başlattığı projelerin son aşamasına geldi. Projeler tamamlandığında Galatasaray büyük bir mali gelir elde edecek. Haberde Dursun Özbek'in yakın çevresine başladığım işleri bitirmeden bırakmak istemem. Galatasaray'ı borçsuz ve kendi ayakları üzerinde duran bir yapıya kavuşturmak istiyorum dediği belirtildi. 2026'da yönetim kadrosu aynı kalacak. Galatasaray'da 2026 başkanlık seçimlerine aday olmaya hazırlanan Dursun Özbek'in yönetim kadrosunun ise büyük bir bölümünü korumayı planladığı belirtildi. Dursun Özbek'in, projelere hakim olan ve tecrübeli isimlerle yola devam etmek istediği iddia ediliyor.